Bartın'da yaşlı bir adam dolandırıcıların tuzağına düştü. Bir elinde telefon, diğerinde banka kartı havale yapmak üzereydi ki bir gazeteci durumu fark etti. Ancak yaşlı adamı tuzaktan kurtarmak kolay olmadı. Çünkü önce onu dolandırılmak üzere olduğuna ikna etmek gerekiyordu. Bunun için polis de gazeteci de epey dil döktü.
Şoklamışlar adamı zaten.
Ben sizi uyandım, seni uyandırdım. Amcalar da geldi. Ben o yönden size müdahale ettim.
İnternetteki sahte reklama kandı, dolandırıcıların hedefi oldu.
Ben de arkasındaydım. Uyandı, yapamıyor, edemiyor. Sonra arkadaşlar geldi.
Telefonda kim para istiyorsa kimseye para gönderme amca.
Bartın'da Bünyamin Çakmak adlı vatandaş internette yapay zeka ile oluşturulmuş reklamları gördü. Sözde yüksek kar payı alacaktı, form doldurdu. Dolandırıcıların tuzağına düşmek üzereydi. Verilen IBAN'a bankamatikten 100 bin lira yatıracaktı. Bir yandan para yatırmaya çalışan, bir yandan da telefonla konuşan yaşlı adamı tesadüfen yerel muhabir fark etti. Ancak dolandırıcıların tuzağına düşen adam gazeteciye inanmıyordu.
Bak bir işaret gördüm. Cumhurbaşkanı logosu kullanıyor bu işaret.
Bankanın özel güvenliğine haber verildi, polis arandı.
Şüphelendim hareketlerinden. Para yatıracaktı birine.
Polisler yaşlı adama dolandırılmak istendiğini anlattı.
Havale almıyor, parayı çek nakit yatır diyor.
Tabii öyle der.
O zaman uyandım ama.
Öyle der.
Para mara yatırdın mı amca?
Yok.
Kim olduğunu biliyor musun?
Numarası vardı.
Çakmak sonunda tuzağa düştüğüne ikna oldu.
Dedi sana da hani buraya ikna etti seni gelmene.
Bana hiçbir şey demedi.
Niye geldin abi buraya?
Ve ondan sonra müracaat ettim dün.
He.
Bugün sabah kalktım baktım 6 tane arama var.
Polisler dolandırıcıları yakalamak için çalışma başlattı.
Şifre vermedin değil mi?
He?
Tekrar soruyorum. Şifre verdim. Şifre vermedin.
Kart numaran.
Kart numarası vermedin.
Hayır.
Sadece onların
Onlar nakit parayı şeye yatırmam.
Tamam, IBAN'a göndermeni istedi.
Hesaba yatırmam.